Kıymetli kardeşlerim, bugün inşallah Hud suresinin son sayfasındayız. Hud suresini bitirip Yusuf suresine inşallah başlayacağız. Hud suresi birçok peygamberin kıssasının bizlere aktarıldığı ve gerçekten insanoğlunun her boyutuyla hayatında karşılaşabileceği imtihanlarını Rabbimiz peygamberler özelinde insanlık tarihinden bizlere sunmuş oldu. Rabbim okuduğumuz ayetlerden çıkardığımız hisseleri hayatımıza tatbik edebilmeyi, hayatımızın her anında, her işinde o bakış açısıyla hayatımıza bakabilmeyi nasip eylesin. Bu okuyacağımız altı ayette bakın Rabbimiz ne buyuruyor? Estaizu billah, Bismillah. وَلَوْ شَاءَ رَبُّكَ Ya Muhammed, şayet senin Rabbin isteseydi, le cealen nâse ummeten vâhide. İnsanları elbette tek bir ümmet, tek bir millet, tek bir din mensupları, tek bir mezhep mensupları, tek bir meşrep mensupları haline getirirdi. Bu Allah için zor bir şey değil. Onun için ol demeye bağlıdır. O isterse bütün insanları Müslüman yapar. O isterse bütün insanları istediği minval üzere yaşamalarını sağlar. Fakat böyle istemedi. Çünkü dünya imtihan dünyası ve insanların cüzi iradeleri var ve insanlar bu iradelerini farklı sebeplerle farklı şekillerde maalesef kullanıyorlar. وَلَا يَزَالُونَ مُخْتَلِفِينَ. Fakat onlar muhtelifin, yani ihtilaf edip duracaklardır. Çünkü Allah böyle bir şey istememiştir. Bu imtihanın bitmesi demektir. Allah isteseydi bütün insanları melekler gibi Allah'a abid, Allah'ın emrine uyan, ittiba eden ve hiç tartışmayan, hiç ihtilaf etmeyen insanlar haline getirebilirdi elbet. Bu Allah için zor bir şey de değildi. Ama Allah böyle istemedi. Bu insanlığın şimdiye kadar gördüğümüz bütün peygamberlerin, ümmetlerinin, havarilerinin, yanında bulunanların da aslında bize gösterdiği bir gerçektir. Bu nasıl ki geçmişte böyleyse günümüzde böyledir.
Aynı ananın babanın evlatları, birisi abid, birisi maalesef şaki ve Allah'a isyankar. Birisi munis, birisi kızgın ve gadap sahibi. Birisi haktan, adaletten asla ayrılmaz. Diğeri ise hak ve hukuk nedir gözetmez. Bu Allah'ın takdiri. Elbet herkes ne yaptıysa bu yaptığının karşılığını alacaktır. Bu bize verilen cüz-i iradenin hakka doğru veya batıla doğru çevrilme imkanını Rabbimiz bize gösteriyor. Fakat Rabbimiz buyuruyor ki وَلَا يَزَالُونَ مُخْتَلِفِينَ. İnsanlar ihtilaf etmeye devam edeceklerdir. Kavgaya, tartışmaya, ayrışmaya. Fakat illa men rahime rabbuk. Fakat senin Rabbinin merhamet ettiği, acıdıkları müstesna. Çünkü onlar Allah'ın rahmetiyle, merhametiyle ümmet olmanın, bir olmanın güzelliğini görmüş ve kavgadan, düşmanlıktan, ayrışmadan yana olmayan insanlardır. O Allah'ın rahmetinin bir tezahürüdür. Aslında وَلِذَٰلِكَ خَلَقَهُمْ. Allah onları sanki kavga etsinler diye, tartışsınlar diye, ayrışsınlar diye yaratmıştır. وَتَمَّتْ كَلِمَةُ رَبِّكَ. Ve senin Rabbinin sözü de, bu konudaki sözü de gerçekleşmiş, tabiri caizse mürekkep kurumuş ve bu konudaki karar artık verilmiştir. O karar nedir? لَأَمْلَأَنَّ جَهَنَّمَ مِنَ الْجِنَّةِ وَالنَّاسِ اَجْمَعِينَ. Muhakkak ki cehennemi biz insanlardan ve cinlerden nicesiyle dolduracağız. Yani cehenneme gidecek insanlar ve cinler cenneti hak edenlerden çok daha fazla olacak. Ve kullen nekussu aleyke min enbâ'ir rusul. Ya Muhammed, biz sana bu şekilde bütün peygamberlerin, nice peygamberlerin haberlerini haber veriyoruz. Kıssalarını sana aktarıyoruz. مَا نُسَبِّتُ bihi fuadek. Ki o aktardığımız kıssalar senin kalbini sabit kılsın. Gönlün yatışsın. Kalbinde yanlış bir şeye meyil kalmasın. وَجَاءَكَ فِي هَذِهِ الْحَقُّ وَمَوْعِظَةٌ وَذِكْرَى لِلْمُؤْمِنِينَ. Ve bu hikayelerde, bu kıssalarda, bu anlatılan olaylarda sana hak gelmiştir ya Muhammed. Bir nasihat gelmiştir. Bir uyarı gelmiştir. Hem sana hem de velil müminin, müminlere, inananlara.
Ve kul de ki lillezine la yu'minun, iman etmeyen, kalplerini Rabbine çevirmeyen, düşmanlıktan, kavgadan, hırstan, ihtirastan yana olanlara de ki i'melu ala mekanetikum. Ne yapıyorsanız, elinizden ne geliyorsa, gücünüz neye yetiyorsa yapın bakalım. İnna amilun. Biz de elimizden geleni yapacak. Biz hak yolda, siz de batıl yolda mücadele etmeye devam edeceksiniz. وَانْتَظِرُوا اِنَّا مُنْتَظِرُونَ. Siz de bekleyin bakalım, biz de bekleyeceğiz. İşin sonunu kimin doğru, kimin yanlış, kimin haktan yana, kimin batıldan yana olduğunu siz de bekleyin, görün, biz de bekleyip görelim. وَلِلَّهِ غَيْبُ السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضِ. Göklerin ve yerin gaybı, bilgisi, sizin bilmediğiniz şeylerin tamamı Allah'a aittir. Allah bilir, siz bilmezsiniz. Ve ileyhi yurca'ul emru kulluh. Ve bütün işler, aklınızdan gelen geçen en büyüğünden en küçüğüne, zerreden küreye bütün ne iş varsa her iş Allah'a racidir. Allah'a döndürülür, Allah'ın elindedir. Ve'budhu ve tevekkel aleyh. O zaman fa'budhu, Rabbine kulluk et. Ve tevekkel aleyh. Bütün işler onun elindeyse, o her şeyi yapmaya muktedirse, o zaman ona tevekkül et. وَمَا رَبُّكَ بِغَافِلٍ عَمَّا تَعْمَلُونَ. Ve Rabbiniz sizin yapıp ettiğinizden, gönlünüzden geçirdiğinizden, hangi işle ilgili ne yapacağınız ve yaptığınızdan elbette haberdardır. Zira gafil değildir. Rabbimiz doğruyu ve hakikati söylemiştir.